Merhaba sevgili yay burçları, yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün bir on beş yay burcu bakacağız Aralık. bir on beş Aralık yay burcu. Bakalım yay burçlarını neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler olacak? Kahve de kapattım size canlarım. Evet, bakalım bakalım. Bu arada doğum günü olan yayları şimdiden kutluyorum canlarım. Doğum gününüz kutlu olsun. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun sevgili yaylar. Yay burçları ateş grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Jüpiter'dir. Uğurlu sayıları beş yedi, uğurlu günleri Perşembedir. Yay burçları ateş burcunun en aktif burçlarındandır arkadaşlar. Ee, yayın sloganı özgürlüktür. Özgür olmayı, bağımsız olmayı çok sever yay burçları. En iyi anlaştıkları burç ateşler ve havalardır. İkizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi. Koç, aslan, yay, yükselen koç, aslan, yay. Her zaman söylüyorum, yükselen burçlarımız, ay burçlarımızın üzerinde çok çok etkisi var arkadaşlar. Yükselen burcunuzu da dinleyin, e, ay burcunuzu da dinleyin, öyle ortak karar verin. Veya beraber olacağınız kişinin de, evleneceğiniz kişinin de yükselen burçları çok önemlidir. Dikkat etmemiz gerekiyor derim. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum canlarım. Alma verme dengemize dikkat edelim. Çünkü bir emek var ortada. Bir emek sarf ediyoruz. Görüyorsunuz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten ilgi ve alakanız için ayrıca hepinize teşekkür ederim. Bu arada YouTube kanalımın teşekkür butonu açıldı. Kanalıma destek olmak istiyorsanız teşekkür butonunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet, şöyle bir şöyle bırakayım. Evet, bu arada başka ne kaldı? Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. TikTok'tan da iki, dört, beş bir tane daha çıkartacağım çünkü on bir olması lazım. Ben on bir kartla bakmayı seviyorum. Evet. YouTube'dan ve e, YouTube'dan demişim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. TikTok'tan da TikTok adresim Nur Tarot. Özel bakımlardan vakit buldukça Instagram şey e, TikTok'a giriyorum. Özel bakım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Görüntülü bakım yapıyorum. WhatsApp'tan veya Instagram'dan yarım saat artı tüm sorular cevaplanıyor. Karma bakmayı çok seviyorum. Karışık tarotlar, kahve, iskambil, böyle karma bakıyorum. Haberiniz olsun. Bana herkes ulaşabilir. Kimseye geri çevirmiyorum arkadaşlar. Gücüm yettiği kadar bütün yazılan yorumlara geri dönmeye çalışıyorum. Zaman bulduğumca. Hepinizi seviyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. <clears throat> Tüm güzellikler sizlerin olsun canlarım.
Evet, bakalım yaylarda ne var, neler olacak. Yay burcu duygusal olarak gayet güzel bir zaman başlıyor sizin için ayın dokuzundan sonra. Çok güzel beraberlikler, aşkla alakalı yenilikler. Aranızda olumsuzluk, soğukluk var ise kesinlikle barışacağınızı gösteriyor. Yalnız olan yaylar var ise bu dönem içerisinde yeni birisiyle karşılaşabilirsiniz ayın dokuzundan sonra. Aşk hayatında yeni fırsatlar, <clears throat> yeni gelişmeler olacağını gösteriyor kartlar. Evet, ay çok güzel. Bitiş ve yeni bir başlangıç diyor. Yay burcu karar vermiş olarak gösteriyor. Hayatında ona negatif enerji veren kişilere, ister sevgili, ister eş, ister işle alakalı. <coughs> Çok özür dilerim. <clears throat> İşle alakalı. Enerji olarak onun motivasyonu düşüren e, kişilerde mesafe koyacağını gösteriyor kesinlikle. İki büyük fırsat gelecek size sevgili yay burçları ve yükseleni yaylar. Bu fırsatı iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ayın sekizinden sonraki süreyi gösteriyor. Aralık ayının sekizinden sonra iki tane mükemmel fırsattan bahsediyor. Tekrar ediyorum, bu fırsatı güzel değerlendirmeniz gerekiyor. Evet, burada uzun zamandır e, bazı evli olan yaylar ve e, ilişki, evliliğe götüren ilişki, nişanlı olan kişiler için de geçerli olabilir. Bir haksızlık ve bir adaletsizlik olduğunu gösteriyor. İlişkinize müdahale eden bazı insanların olduğunu gösteriyor ve bazı şeyler düşüncelerde kaldığını gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Hayata geçiremediğiniz ve sizin içinizde uhde kalan şeylerle ilgili duygular ve düşünceler içerisinde kaldığınızı ve size yapılmış olan bir haksızlık olduğunu gösteriyor. Bunun üzüntüsünü ve kırgınlığını yaşadığınızı gösteriyor. Bu işle alakalı da olabilir. Çünkü bu genel bir bakımdır arkadaşlar. Kolektif açılımıdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Şimdi burada yay burçlarına <clears throat> yapılan haksızlıkla alakalı kesinlikle bir haksızlık yapıldığını gösteriyor. Yay burcu ben bunu hak etmedim diyerek arkasına geri dönüp bakmadan egosundan ve gururundan yana ayrılıp gittiğini gösteriyor. E, bu ayrılık onu daha da yücelttiğini gösteriyor. İnsanların gözünde veya karşı partnerinin ve, e, veya e, aklındaki kişinin, e, duygusal olarak bağlı olduğu kişinin gözünde onu daha da yüceltmiş olduğunu gösteriyor. Üzerine yıldız kartı çıkardı. Diyor ki yani hiç merak etmeyin, yapılan bir haksızlık, bir olumsuzluk var ise bunu siz zaten bunu telafi edeceğinizi ve yeni adım atacağınız, e, yeni adımın, yeni yapacağınız işin veya e, yeni olacak enerjinin o eskide bırakıp geldiğinizden çok daha faydalı ve çok daha yararlı olduğunu gösteriyor. Burada görüyor musunuz? Atsum. Aileyle alakalı yay burcunun <clears throat> bu aile olabilir.
Topluluktan bahsediyor. Kolektif olabilir. Topluluk nedir? İş arkadaşları ve aile. Başka bir topluluk yok ki arkadaşlar. Buradan aldığı bir ihanetten bahsediyor. Olumsuzluklar içerisinde kılıç dokuzlusu çok olumsuz bir karttır. İhanet, sırtından bıçaklama, arkasından iş çevirme ve beklemediği kişiden beklemediği bir e, yanıtı veya bir tepkiyi alma e, olarak gösteriyor. Beklemedik bir hareketle karşı karşıya kalmış olduğunu gösteriyor yay ve e, bunun soğukluğunu ve bunun olumsuzluğunu yaşadığını gösteriyor. Ona iş yerinde ve olumsuz bir e, bir şeyler olacağından bahsediyor veya iş yerinde olan, çalışma hayatınızda olan ikizler kova enerjisi e, ve toprak enerjisi, boğa başak oğlak enerjisine dikkat etmeniz gerekiyor. Soğuk bir e, dönem geçirdiğini gösteriyor. E, yay burcunun hayatında bir hani hareketsizlik, maddi sıkıntılar ve bir olumsuzluk var. Yani diyor ki gürül gürül giden hayatını, maddi olarak güzel olan hayatının son dönemlerde sıkıntı yaşadığını ve bu sıkıntının onu üzdüğünü gösteriyor. Bu sıkıntı nedir? Maddi sıkıntı, borçlar veya verdiği emeğin karşılığını alamama veya kaybetme. Bir para kaybı yaşayabilirsiniz. İşlerinizde bir olumsuzluk olabilir. Ama bunun darlanması ve sıkıntısı içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Maddi boşluk ve borçlardan bahsediyor. Para kaybından bahsediyor. Çalıştığınız işte olan olumsuzluk son dönemlerde sizi sıkıyor. Ama hiç merak etmeyin. Ayın ilk on gününden sonra, Aralık onundan sonraki süre büyücü kartı en mükemmel enerjinin kartıdır. Her şekilde her şeyin üstesinden geleceğini gösteriyor. Kendinizi bu kadar üzmeye ve kaygıya sokmanıza hiç ve hiç gerek yok. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Hepimiz zor dönemden geçiyoruz. Ama diyor ki yay burcu kesinlikle bu ay Aralık onundan sonraki süre içerisinde maddi sıkıntılardan kurtulma ve rahatlama döneminin geldiğini gösteriyor. Rahatlayacaksın. Bu ister bayan yaylar ister erkek ve yükseleni yay burcu olan, ay burcu yay olan arkadaşlar için de geçerlidir. Çeşitlilikten bahsediyor burada. Diyor ki bir işin peşinden koşmayacaksınız. Birkaç iş var. Kafanızda kurduğunuz birkaç plan var. Bunun peşinden koşarak hayatınızı ve maddi sıkıntılarınızı düzene sokacağınızı gösteriyor sevgili yaylar. Tapu ve taahhüt. Ee, net bir imzadan bahsediyor. Bir yere taahhüt ee, ve sizinle alakalı yeni bir başlangıç. Bu arkadaşlar yeni sözleşme olabilir, ev tapusu olabilir, araba alabilirsiniz, ciddi bir tapu, imza, senet, vize, diploma. Bununla ilgili ayın ikisinden sonra çok mükemmel haber alacağınızı gösteriyor. Uzun zamandır bunu bekliyorsunuz. Gül birlisi çok mükemmel bir karttır. Taahhüt kartıdır. Yani size vekalet, vekillik, başarı, E, imza atacağınız bir senet, e, imza atacağınız bir e, evrak olacağından bahsediyor kartlar. Evet, asa ikilisi, kararsız kaldığınız, uzun süre, sürede çaba sarf ettiğiniz bir e, şeyin ve bir e, kararsızlık, e, bu ola, olası olan şeyin üzerinde. Bu herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. İş, seçim, e, iş arasındaki seçim, e, aşk arasında bir seçim, iki yol seçim arasında kaldığınızı ve arafta kaldığınızı gösteriyor. Ve bunun kararına varacağınızı gösteriyor bu dönemde. Görüyorsunuz kartı. Bu kartı görüyor musunuz? Burada yol kartı, e, yola çıkacağınızdan bahsediyor. Kesinlikle bu yol rahat bir yoldur. Yansıma kartı mükemmel bir karttır. E, rahatlığı görüyor musunuz? Sakin bir şekilde. Yani bu huzursuz edici bir yoldan bahsetmiyor. Huzur veren, sizi mükemmel bir dönem beklediğini, gittiğiniz yolun başında rahata doğru, e, yani rahat bir hayata, rahat bir değişime doğru gittiğinizi gösteriyor. Bu iş değişimi olabilir, şehir ve ülke değişimi olabilir, ev değişimi olabilir. Herhangi bir değişimle alakalı rahatlama diyor. Rahata doğru yol aldığınızı gösteriyor sevgili yay ve yükselen yaylar. Bir de bir kahvenize bakalım. Ay, kahveniz ne kadar temiz çıkmış. Rahatlama diyor. Görüyor musunuz şurada? Bu kahvenin içerisinde de bir yoldan bahsediyor. Burada da bir yol var. Yola çıkacağınızı gösteriyor. Bu uzun bir yolculuktur. Çünkü yolunuzda diyor ki hayatınızın değişmesi, hayat değişme, yol alma, şehir ve ülke değişme. Bu değişim sizin hayatınızı, enerjinizi, her türlü ailenizi de etkileyecek bir değişimden bahsediyor. Bunu yapacağınızı gösteriyor. Evet, şimdi sunum sunum üzerine bu dönemde size fırsatlar sunulacağını gösteriyor. Birkaç işin arasında kal- kararsız kalacağınızı gösteriyor. Fikir ayrılığı ve bir kararsızlıkla e, içerisinde sunumlardan yana bu iş teklifi olabilir arkadaşlar ve birkaç işin e, ortasında kalıp bir kararsızlık yaşayacağınızı gösteriyor. Ayın on birinden sonraki süreyi gösteriyor. Kararsızlık sürenizi on birinden sonra bir karara varacağınızı gösteriyor. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz diyor. Yapacağınızı gösteriyor. Burada da bir bayrak çıkarmış. Devlet kapısı, mahkemesi olan yay burçları olabilir. Herhangi bir mahkeme. Ee, uzun dönemdir beklediğiniz bir miras veya tazminat, herhangi bir mahkeme ile alakalı zor bir dönem geçirdiğinizi ve uzun zamandır bu mahkemenin sonucunu beklediğinizi gösteriyor. Olumludur arkadaşlar. Olumlu bir haber alacağınızı gösteriyor. Kahvenin içerisinde pek kayda değer bir e, ayrıntı gördüğünüz gibi Yok. Yani olumsuz bir şey görmüyorum. Ee, kahvenin içindeki bütün sıkıntıyı ve ağırlığı tabağa atmış olarak gösteriyor. Gerçekten çok mükemmel bir dönemdir bu dönem yay burcu için. Yeniliklere dikkat edin arkadaşlar lütfen. Bir de sağlık problemi yaşayabilirsiniz. Özellikle akciğer ve böbrekler. İkili organdan bahsediyor. Akciğer ve böbrekler. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kontrole, eğer öyle bir rahatsızlığınız, öyle sizi e, sorun yaratan bir ağrınız, acınız varsa lütfen e, ihmal etmemenizde fayda var derim sevgili yay ve yükselen yaylar. Şöyle bir bu, buraya bir bakalım. Burada bakalım neler var. Hmm. Buradaki karşılıklı bir demet çiçeğin size sunulduğunu görüyor musunuz? Bir evlilik teklifi alabilirsiniz sevgili yay burçları. Yükselen yaylar gerçekten en kısa zamanda, zaten bir on beşi bakıyoruz. Bu dönem içerisinde bir evlilik teklifi alacağınızı gösteriyor. Ee, ve e, gerçekten size dizlerini yere koyup yüzük teklif eden birisi var. Bu çıkma teklifi değil, direkt evlilik teklifidir arkadaşlar. Bir haber alacağınızı gösteriyor. Tırmanma, yükselişe doğru gidiyorsunuz. Bir atama alabilirsiniz veya bir terfi alabilirsiniz. Bu atama bekleyen kişiler için de geçerlidir. E, yolunuzun üzerinde mükemmel bir fırsat var. Uzun zamandır beklediğiniz güzel bir şey. Beklenti içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Bununla ilgili mükemmel bir haber alacağınızı ve bir sevinç gözyaşları var. Şuraya bakar mısınız? Sevinç gözyaşları olduğunu gösteriyor sevgili yay ve yükselen yay burçları. Bir de bakalım bir evrenin enerji kartına bakalım ne diyor? Nasıl bir enerji bekliyor? Genel enerji bakalım. Korku, tedirginlik, gerginlik yaşamak, sezgisel hislerin artışı, annelik enerjisi. Özgürlük seviyesi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma eylemi, tutarsızlık. Şimdi burada korku, gerginlik nedir biliyor musunuz? Dedim ya demin size. Bir telaş var, bir kaygı var. Üç işin arasında kalacaksınız dedim ya. Onun bir kararsızlığını yaşayacağınızı gösteriyor. Annelik enerjisi bu e, duygusal olarak enerjinizin artacağını, duygusal hayatınıza daha çok önem vereceğinizi ve e, bu yöne daha çok yönlen, evliliktir, işte duygusal olarak beraberlik yapmak istediğiniz birileri seçiminde e, bir zorluk yaşayabilirsiniz. Bunu daha baskın e, gösteriyor. Şartları zorlamak, gayretli olmak, radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak. <clears throat> Böyle bir enerji bekliyor. Dedim ya size soğukkanlı, soğukkanlı olacağınızı, net kararlar vereceğiniz bir dönemden bahsediyor. Ee, bunu gösteriyor. Bir de bir aşk mesajı çekelim.
Duygusal hayatla ilgili ne gibi. Benim hala umudum var diyor. Her şeyi düzelteceğim İnşallah. Bu karşı tarafın veya aranızda olan aşk enerjisinin söylentisidir. Hak etmediğin şeyler yaşattım sana, üzgünüm diyor. Yani aranızda bir olumsuzluk yaşandığı aşikar ama e, karşı tarafında bunu e, fark ettiğini gösterir. Seni sürekli merak ediyorum. Güzel çıktı arkadaşlar. Umarım her şey güzel olur hayatınızda. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin hepimize arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ee, tabii ki videolarımı beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.